Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Azad buradadır. İyidir, hoş gelmişsin. İyisin.
Ey Ferrahi yandım yandım yara taşına. Neler gelir gariplerin başına, neler gelir gariplerin başına. Ağlayarak gelme gelme mezardaşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı. Ağlayarak gelme gelme Mezardaşım oy, uyanıp da sana gülemem gayrı. Kırmızı güller açarken Şeyda bülbüller öterken, şu gönlüm handa yatarken sen gelme.
Stajım bitti. Eğer istersen kaymakamlığa başvurur, sizin köye öğretmen olurum.
Gördün mü güzelim? Korktuklarımdan biri de buydu. Sen ki okumuş mektepler görmüşsün. Mutlaka bunun da bir karşılığı olmalı. Böyle düşünmek de hakkın. Diyelim tayin bizim köye çıkmadı. Ya başka yere tayin çıkarsa? O zaman ne yapacağız? Git diyemem. Gitme de diyemem. Ben de tayinin çıkacağı yere gelemesem ne olacak? Düşünüyorum da acaba hata mı yaptım senin günahına girmekle?
Böyle konuşma Azad. Bizi birbirimizden ancak ölüm ayırır.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı tutmuş pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben?
Burası.
Çizmeyi açtın Ali. Bu yaptıklarının cezası bağışlanamaz. Biz af çıkıyor, mahkum arkadaşlar sevinçlidir diyoruz. Onların mutluluklarına ortak olalım istiyoruz. Ama sen...
Demiştim size. Rahat durmamız sizin sergileyeceğiniz adalete bağlı. Fazla konuşmanın gereği yok. Kes cezamı.
Günah benden gitti. Atın şunu hücreye.
İşte senin adaletin müdür.
Burası, burası. Aç kapıyı. Yürü. Yürü. Hadi. Kapa kapıyı. Tektin çift oldun. Hadi bakalım Kara Ali. Allah seni kurtarsın. <laughs>
Koçer'in kılına zarar gelmeyecek. Rahat edin.
Şu yalan dünyaya geldim giderim, gönül Senden özge yar bulamadım, yar bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Şu yalan dünyaya geldim giderim, gönül senden özge yar bulamadım, yar bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım.